10 yaşında bir kız çocuğu, hiç beklenmedik bir şekilde dünyanın en zenginlerinden biri oldu. Nasıl mı? Yıl 1913. Oklahoma'da yaşayan 10 yaşındaki Sarah Rector devletin verdiği 160 dönümlük araziye sahip oldu. Kimse bu toprağın ona ne getireceğini tahmin edemezdi. Başlangıçta tarım için pek de uygun olmayan bu toprak aslında siyah altınla kaynıyordu. Kısa sürede dev bir petrol yatağı keşfedildi. İşte o an. 11 yaşına geldiğinde günde 300 dolardan fazla kazanıyordu. Düşünün, o yıllarda bu inanılmaz bir paraydı. Artık o, dünyanın en zengin siyah kızıydı. Ancak bu inanılmaz servet, beraberinde zorlukları da getirdi. Irksal önyargılar ve sömürü riskleri onu yalnız bırakmadı. Mal varlığını korumak için mücadele etmek zorunda kaldı. Sarah Rector'ün hikayesi, beklenmedik bir dönüm noktası ve azmin zaferi. O, sadece zengin bir çocuk değildi. Aynı zamanda kendi kaderini çizen güçlü bir kadındı.
Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.